Saygıyla selamlıyorum dünya halklarını. Adana'da kayıp şahıs arayan, kayıp kişi arayan mutlaka umudunu kestikten sonra kanallarda buluyor. Çünkü kanallar boğulmaya müsait, ölme müsaittir. Onun için mutlaka herkes kaybını kanalda arıyor. Ben de kanalda aradım. Şahidim, ispatım olduğu halde. Ben yavrumu sabahleyin kahvaltı verdim. Öğlene bekledim, gelmedi. Çünkü sabahleyin çok tatlı ayrıldık birbirimizle. Demek ki son vedamızmış, son vedalaşmamızmış. Anneciğim dedim, yan komşuda Kur'an vardır bugün. Sakın uzak gitmeyin. Siz bugün lahmacun yiyeceksiniz. Fakir olduğumuz için mutlaka komşuda yiyeceğimiz yiyeceği hesaplıyoruz. O da tamam anne dedi. Ama arkadaşlarıyla birleşip biraz daha uzak gitmesini ben nerede bileyim? Ben de arıyorum. Oğlum gelecek, Kur'an okunan yerde lahmacun yiyecek diye bekliyordum. Dışarı çıktım. Arkadaşlarına sordum. Oğlum nerede dedim. Yok. Ben orada hizmet ediyordum. Orada bir tane yaşlı amca geldi. Yaşlı amca dedi ki, konuştu. Yaşlı amca dedi ki kanalda dedi bir tane genç boğuluyordu dedi. Bir genç boğuluyordu dedi. Arkadaşları ağlıyordu dedi. Benden yardım istediler. Ben yüzmesini bilmediğim için yardım edemedim. Ama benim boğazıma bir şeyler düğümlenmişti o anda. Yediğim şey boğazımda gitmedi. O esnada, o saniyede benim oğlum boğulmuş. Ben de o amcaya dedim ki, yaşlı amcaya dönüp, ya amca dedim, ne olursa olsun, kedi de olsa, köpek de olsa, hayvan da olsa, o arkadaşlar yardım istemiş madem sen de yardım verseydin keşke. Niye vermedin, niye kurtarmadın? Ya içimdeki sızıya bak, bana ayan olmuş. Meğerem ki ölen yavru benimmiş. Yardım bekleyen, yardım çağıran, yardım et de bize arkadaşımız boğuluyor diyen arkadaşımın, yavrumun arkadaşlarıymış. Dede de gelip meseleyi bana anlatıyor. Ben dinliyorum. Ama o gün içim sızlıyordu. O gün yüreğim sızlıyordu. Meğerem ki benim yavrum kanalda boğulmuş. Arkadaşları çırpınmış ama yardım da çağırmışlar ama kimse elini uzatıp yardım etmemiş. Ama yanlarında çok büyük bir tanesi var. O da yardım çağırmamış. Yavrumun elbiselerini taşın altına saklamışlar, üstünde örtmüşler. O büyük olan genç, 14-15 yaşında olan genç, bu küçükleri, 10 yaşındaki olan üç küçüğü susturuyor. Sakın gidip söylemeyin. Biz de bilmesinler. Artık ben aradım, aradım, aradım.
Bulamadık. Evi arıyorum. Karyolaları ters çeviriyorum, yatakları ters çeviriyorum. Acaba bir yerde mi saklandı? En sonunda çok akşam olmuştu. Büyük oğlum, onunla yaşıt olan, onunla sürekli samimi olan birini kaldırdı, yere vurdu. Dedi ki, sen biliyorsun dedi, kardeşim nerede? Artık o söyledi, kanala düştü dedi. Ve gece olmuştu, akşam olmuştu. Artık tamamıyla suya düştüğüne inandık ve sağa sola baktık ama su o kadar çılgın akıyor ki suda bulmak mümkün değil. Su tamamıyla bizim evin yan kısmından geçip gitmiş. Bizim evi geçmiş gitmiş. Çünkü çok çılgın akıyor yazın sular. Artık bulamayınca biraz da karanlık oldu. Artık devlet su işlerine müracaat ettik. Ve ben de o zaman fabrika işçisiydim. Hemen hemen bize Çukobirlik, Paktaş, Teksa, Bosa yardım, her bütün fabrikalarda çalışıyoruz. Arkadaşlarımız var. Çevremiz var. Artık aramayla bulunmuyordu. Devlet su işlerine müracaat ettik. Suyu kesin, bulalım diye. Çünkü süzeye takıldığı zaman naşı görülmüyor. Parçalanıyor. Bilir, Adanalılar bilir, Adanalılar bunu çok iyi bilir. Adanalılar bilmemezlikte gelmesin. Bana yavrusu suda boğulanı getirin. O anlar benim halimde. Yavrusu suda boğulmayana dilemem çocuğu boğulsun. Çok zordur. Ama benim halimde anca yavrusu suda boğulan anlar. Başkası anlamaz. Bir zenginin, bir amirin, bir fabrikatörün, bir toprak ağasının çocuğu boğulmuyor ki benim halimden anlasın. Neyse, devlet su işleri bizlere evraklar imzalattı. Oğlunuz orada çıkmazsa siz büyük bir tazminat ödeyeceksiniz suyu kestirdiğiniz için. Çünkü suyu kestirmek, toprak ağalarına su gitmediği için bunların zararı oluyor. Çünkü bunlar suyun metrekaresine göre, küpüne göre satış yapıyorlar, para kazanıyorlar. O kanalın sularında ticaret yapıyorlar. Artık biz de imzaladık. İmzalayınca su kesildi. Su sabaha karşı durmaya başladı, azaldı. Ve benim yavrum tam süzeye yaklaşırken kafası bir taşın arasına sıkışmış. Ayakları yukarıda, beyni aşağıda. Burnunda kan geliyor. Vücudu içindeki tüm organlar parçalandığı için yavrumun kanı damlıyordu. Burnunda, ağzında kan geliyordu. Yavrum bulundu. Diğer uç kısımlarda barajda bize gelene kadar dört tane naş daha bulundu. Bir genç kız bulundu, bir genç erkek bulundu, bir yaşlı adam bulundu. Yine bir genç kravatlı bir genç bulundu. Dört tane daha bulundu. Benim yavrumla beraber dört tane, dört, bir de yavrum, beş kişi boğuldu. Ve devlet su işleri tabii ki bizde bir şey istemedi yavrum çıktığı için. Yavrumu sabahleyin Kanalın üzerinde üzerine bir kaste örtülerek karıncalar sarmış yavrumu. Karıncalar sarmış yavrumu. Savcı gelip kefşini yapana kadar. Benim ne günahım ne suçum var. Ben o yavrumu 10 yaşına kadar birilerinin kanalında, birilerinin kanalizasyonlarında boğulsun diye mi yetiştirdim? O takımını seçmişti. Beşiktaşlıydı. Sporcuydu. Benim buzdolabı, evimizin buzdolabında Beşiktaş'ın tüm resimleri vardı. Onların ayaklarının altını öpüyordu. Ben büyüdüm mü sporcu olacağım diyordu. Ve savcı geç geliyor öğlene kadar. Güneş doğuyor, sıcak oluyor Adana sıcağı. Yavrumu karıncalar sarıyor. Yavrumun naşının üstünde canlı canlı karıncalar vardı. Ben de korkmuştum acaba yavrumu yılanlar, çayanlar yedi mi, parçaladı mı diye. Yavrumu yılanlar, çayanlar parçalamamıştı ama içindeki tüm organları parçalanmıştı. Kefenine sürekli kan bulaşıyordu. Ben o yavrumu 8 aylıkken özel bir hastanede bronşitte kurtardım. Ben o yavrumu 3 yaşında şiroza yakalandı. Karaciğer sarılığına yakalandı, orada kurtardım. Ben o yavrumu Ezrail'in elinde sürekli çektim çektim aldım çabamla gücümle. Yaradan buyurmuştur kullarına, ne kadar takdir bendeyse tedbirini de sen al. Ben tedbiri aldım ama takdir Yaradan'daydı ama önlemini almayan Adana yöneticileri kanalda yavrum boğuldu ve binlercesinin, binlercesinin sayısı, çünkü 20 seneden sonra dosyalar kapanıyor. Dosyalar imha ediliyor. Dosyalar imha ediliyor. O kişilerin öldüğü, boğuldu söylenmiyor. Sadece 20 senelik davalar söyleniliyor. Benim bildiğime göre öyledir. Onun için ben yavrumu birilerinin kanalında boğulsun diye büyütmedim. Hem fabrika işçisiydim, hem de çocuğumu kreşe götürüyordum, hem de büyüttüm. Benim yavrum ölürken anne demedi. İsteğini söylemedi. Yavruma ne istiyorsun da demedim. Bu hasta, çocuğu hasta olan anneler en azından yavrusuyla göz göze gelir, helallik verir, öldüğünü bilir. Ama ben bilmedim. Benim sabahleyin ben yavrumla çok güzel helallaştım. Kahvaltı yaptık ve ayrıldık. Daha bir daha yan yana gelmedik.
Ben öyle bir acıyı Allah düşmanıma yaşatmasın. Nasıl oluyor? Sen 10 yaşındaki yavrunu bir saniyede gözünün önünde kaybet. Ben buna kader demiyorum. Ben buna ihmal diyorum. O zamanki yöneticilere de siz suçlusunuz dedim. Gazeteler yazdı. Halen yöneticiler suçludur. Boğulmamalı. Gençlik boğulmamalı. Gençlik ölmemeli. O kanallarda, o sularda önlemi alınmalı. Saygıyla selamlıyorum. Dünya halklarını vicdana, merhamete çağırıyorum.